Uzaktan eğitimde öğrenci, öğretmen rolleri ve akademik danışmanlık. Uzaktan eğitimde rol alan kişiler: Öğretmen, öğrenci, akademik danışman. Uzaktan eğitimde öğretmen. Sanıldığının aksine uzaktan eğitim, öğretmensiz bir eğitim anlamına gelmez. Eğitim personeli tam zamanlı, yarı zamanlı, sözleşmeli ve danışman olarak gruplandırılmaktadır. Uzaktan eğitim türünde geleneksel eğitim sistemi öğretmenlerinden farklı bir yol izlenmektedir. Kısacası uzaktan öğretimde öğretmenin sahip olması gereken özellikler aşağıdaki gibidir. Genel kültür bilgisi, öğretmenlik meslek bilgisi, alan bilgisi. Uzaktan eğitimde öğretmen rolleri. Uzaktan eğitimde öğretmen rollerini ana gruplar halinde şu şekilde sıralanmıştır. Pedagojik, sosyal, yönetimsel, teknik olmak üzere dört tane ana rolümüz bulunmaktadır. Pedagojik rolde öğretmen, öğrencinin cevaplarını ve sorularını araştırmalı, öğrenmede karşılaşılan problemleri ortadan kaldıracak çözümler geliştirmelidir. Sosyal rolde öğretmen, başarılı bir eğitim için öğretici, sosyal çevre ve arkadaşlar edinmeye teşvik etmeli, öğrencilerin sağlıklı insan ilişkileri kurmasını, grup bağlılığını ve öğrencilerin birlikte çalışmasını sağlamalıdır. Yönetimsel rolde öğretmenin her şeyi kontrol altında tutmaktan daha çok işleri kolaylaştırma yönünde değişmiştir. Teknik rolde öğretmen, öğrencilere kullanılan teknolojiyi açıklamalıdır. Bu görev destek elemanlarına aitken öğrenciler bir probleme karşılaştıklarında ilk başvurdukları kişi öğretmen olmaktadır. Öğretmen rollerini biraz daha ayrıntılı bir biçimde ele aldığımızda ise şu rol dağılımları karşımıza çıkmaktadır. Uzaktan eğitim uzmanı öğretmen, uzaktan eğitimin nasıl olması gerektiğini ve oluşabilecek teknik problemleri önceden bilmeli ve çözüm önerileri üretebilmelidir. İçerik tasarımcısı öğretmen, öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılamak ve istenen hedeflere ulaşmasını sağlamak için öğretmenin öğretim materyalleri tasarlaması ve içeriği düzenlemesi gerekmektedir. Motivasyon sağlayıcı öğretmen, öğrencilerin uzaktan eğitimde öğrenmeye karşı motivasyonlarını ve aidiyet duygularını yükseltmek öğretmenin sorumluluğudur. İletişim uzmanı öğretmen, öğrencilerin etkili bir iletişim içinde olmasını sağlamalı ve iletişim yönteminden kaynaklı problemlerin ortadan kaldırılmasında ve mesajın doğru iletilmesinde etkin rol alması gerekmektedir.
Proje yöneticisi öğretmen, dersleri zamanında ve istenilen bütçede hazırlaması beklenmektedir. Sistem uzmanı öğretmen, öğretmen sistemin işleyişini bilmeli ve eğitim sırasında karşılaşılabilecek sistem ile ilgili problemlere çözüm önerileri getirebilmelidir. Ölçme değerlendirme uzmanı öğretmen, öğrenci davranışlarının hangi düzeyde olduğunu, eksikliklerini, olumsuz davranışlarını, öğrenmenin gerçekleşip gerçekleşmediğini başarılı ölçme ve değerlendirme çalışmaları ile ölçebilmelidir. Materyal üretici öğretmen, gerekli olan materyalleri yazılı veya uygulanan modele göre radyo, televizyon ve bilgisayar programı ya da internet destekli öğretim modeli olarak hazırlayabilmelidir. Lider öğretmen, öğrencinin uzaktan eğitimde daha etkin olmasını sağlamak için öğrencinin motivasyonunu arttırmalı, ona sorumluluklar vermeli ve onu cesaretlendirmelidir. Araştırmacı öğretmen, gerektiğinde öğrencilere kütüphanecilik rolü üstlenerek kaynak sağlamalı ve araştırmaları için yol göstererek hedefe ulaşmalarını sağlamalıdır. Danışman öğretmen, uzaktan eğitim platformunu etkin olarak kullanması beklenen öğretmen, forum ya da sohbet araçlarını kullanarak öğrencilerin sorunlarında onlara yardımcı olmalı ve rehberlik etmelidir. Sosyalleşme öğretmeni, öğrencilerin birbirleriyle etkileşim içinde olmalarını sağlamalıdır. Ayrıca uzaktan eğitimde düşük olan eğitim kurumuna aidiyet duygusunu arttırmalıdır. Grafik tasarımcısı öğretmen, hazırlanan materyallerin kalitesini yakından etkileyeceği için editörlük yeterliliklerinin üstün olması beklenmektedir. Editör görsel materyaller ile metin ve hareketli diğer materyaller ile ilişkisini, uyumunu sağlar. Kullanılan görsel materyallerin seçimini yapar, telif haklarıyla ilgilenir. Site eğitmeni öğretmen, web sayfasının içeriği ile ilgili bilgiyi öğrenciye aktarıp öğrenciyi motive ederek sisteme düzenli girişini sağlamalıdır. Yönetici öğretmen, öğretim süreci içerisinde karşılaşılabilecek problemlerde arabulucu ve hakem olmalıdır. Teknisyen öğretmen, iletişim ve içerik sunumu ile ilgili karşılaşabilecek problemlerde çözüm üretebilecek temel teknik bilgiye sahip olmalıdır. Teknoloji uzmanı öğretmen, öğrenci ile iletişim ya da içerik sunumu için teknoloji kullanımını bilmeli, gelişen teknolojiye uyum sağlamalı, uzaktan eğitim için sistemin verimliliğini arttırmakta sorumludur.
Tasarımcı öğretmen, öğrencilerin kolay öğrenebilmeleri için gerekli ortamı düzenleyen, dersin hedeflerini ve içeriğini uzaktan eğitime uygun belirleyen ve tasarlayan uzmandır. Öğretici öğretmen, öğretmen özel yöntem ve teknikleri kullanarak öğrencilerin bireysel farklılıklarını ve öğrenme stillerini göz önünde bulundurarak öğrencide kalıcı izli değişiklik meydana getirmekle sorumludur. Psikolojik öğretmen, öğretmen öğrencilerin dersle ilgili olan psikolojik sorunlarına destek olmakla sorumludur. Uzaktan eğitimde öğretmenin görevleri. Öğretmenler ders içeriklerinin belirlenmesi ve çeşitli ortam ve araçlarla derslerin gerçekleştirilmesinden sorumludur. Öğretmenler uzaktan eğitim programlarında çoğu zaman rehberlik görevini de üstlenerek kişisel gelişime her yönden yardımcı olmalıdır. Öğretmenler öğrencilerin ödev, sınav gibi yükümlülüklerini incelemek ve değerlendirmek zorundadırlar. Öğretmenler öğrencilerin sorunlarına en kısa zamanda dönüt vermek durumundadırlar. Farklı öğrenci kitlelerinin ihtiyaç ve beklentilerini göz önüne alarak öğretim tekniklerini geliştirmelidirler. Öğretmenler dersin içeriği ve konusu hakkında kendini geliştirmelidir. Öğretmenler gelişen, gelişen teknolojiye ayak uydurmalı ve ders materyallerini buna uygun olarak güncellemelidir. Öğretmenler öğrenciye kazanılması beklenen davranışların dışında sorumluluklar yüklememelidir. Okulu, çevresi, öğrenciye ve topluma rol model olarak gerektiği şekilde doğru ve dürüst bir yaklaşıma temsil etmesi gerekir. Öğretmen, sorumlu olduğu öğrencilere liderlik etmeli, çevresini ve toplumu yönlendirmede öncü olmalıdır. Öğretmenlerden karar verilmeyen durumlarda tarafsız olarak hakem yapması beklenmektedir. Öğretmenin bireye toplumda açık gelişmesi imkanları ve uyulması gereken kurallar hakkında bilgi vermesi beklenmektedir. Uzaktan eğitimde öğrenci. Öğrencinin ihtiyaçlarına cevap vermek her etkili uzaktan eğitim programının ana amacıdır. Eğitim ortamının şekli fark etmeksizin öğrencinin asıl görevi öğrenmektir. Bu bağlamda en iyi şartlarda bile motivasyon gerektirmesi, planlanan ve analiz yapılması ve öğretilecek materyale uygulanabilmesi açısından göz korkutan bir görevdir. Uzaktan eğitim yapıldığında hesapta olmayan bir takım ek sorunlar çıkabilir. Çünkü öğrenci kendisiyle aynı geçmişe ve ilgiye sahip olan diğer kişilerden uzaktır.
Sınıf dışında öğretmenle bir iletişimi ve etkileşimi olabilecekse de bu artık en alt düzeye inmiştir ve kendini sınıf ortamına katılımını sağlayacak teknik bağlantıya güvenmek zorundadır. Uzaktan eğitimde öğrenci özelliklerini şu şekilde açıklayabiliriz. İş, aile sahibi, çalışan ve genellikle orta yaşta kimselerdir. Eğitimlerini alma nedenleri artırma ve merak gibi konulardan oluşur. Öğrenmeye nereden başlayacakları konusunda kararsızdırlar. Teknolojinin kullanımı konusunda bilgileri zayıftır ya da hiç tanışıklıkları yoktur. Dışa kapalı ve bireysel öğrenmeye çalışırlar. Motivasyonları oldukça düşüktür. Bağımsız kimlikli ve kontrolsüz bir topluluktur. Uzaktan eğitime kayıt yaptıran kişileri ele aldığımızda şu sonuçlara ulaşılmıştır. Normal okul öğrencisi, tam gün çalışan yetişkin, okula girmemiş çalışmayan, ev kadını, sağlık engeli olan, tutuklu, askerliğini yapmakta olan. Bu bölümümüzde uzaktan eğitimde öğrenci rollerini kısaca açıklayacağız. Psikolog öğrenci, uzaktan eğitimde psikolog rolünde dersle ilgili olan psikolojik sorunlarına ve ihtiyaçlarına yardımcı olmakla sorumludur. Öğrencilerin uzaktan eğitim öğrencisi olmaları, kişisel ihtiyaçları ve psikolojik problemlerini kenara atabilecekleri anlamına gelmez. Öğrenciler birbirlerinin psikolojik ihtiyaçlarını ve problemlerini karşılarken iletişim teknolojilerinden faydalanırlar. Öğretici öğrenci, uzaktan eğitimde diğer öğrencilerle iletişim kurarak onların öğrenmelerini desteklerken öğretici rol üstlenirler. Öğrenci anlamadığı konularda diğer öğrencilerden yardım alabilir ve diğer öğrencilerin anlamadıkları konularda da onlara yardımcı olabilir. Teknoloji uzmanı öğrenciler, iletişim teknolojilerinin yaygınlaştığı günümüzde teknoloji uzmanı öğrenciler, İletişim teknolojilerinin yaygınlaştığı günümüzde öğrencinin öğretmen ve diğer öğrenciler ile iletişimini sağlayabilmesi için uygun olan bilişim teknolojilerini kullanabilmeli ve uzaktan eğitimde kullanılmasını sağlamalıdır.
Teknisyen öğrenciler. Uzaktan eğitim sürecinde ortaya çıkabilecek problemlerde öğrenci destek alamayacağından problemlerin çözümü için teknik bilgiye sahip olmalıdır. Site eğitmeni öğrenciler. Günümüzde uzaktan eğitim sistemleri genellikle web siteleri aracılığı ile içerik sunumu ve sanal sınıf ortamları oluşturularak gerçekleştirilmektedir. Burada öğrenci web sayfasının içeriği ile ilgili gereken bilgiyi öğrenmeli ve kendini motive ederek düzenli olarak sisteme giriş yapmalıdır. Aynı zamanda diğer öğrencilere de destek vermelidir. Sosyalleşme uzmanı öğrenciler. Uzaktan eğitimde öğrenciler de eğitim kurumuna aidiyet duygusu gelişkin değildir. Bu yüzden öğrenciler izole olmuşluk duygusundan kurtarılmalı ve birbiriyle etkileşim içinde olmalıdır. Lider öğrenciler. Diğer arkadaşlarının motivasyonunu arttırmalı, grup çalışmalarında sorumlulukları paylaşabilmeli ve arkadaşlarını cesaretlendirebilmelidir. Böylece öğrencinin uzaktan eğitimde daha etkin olması sağlanabilir. Araştırmacı öğrenciler. Ders yılı boyunca kaynaklara ulaşabilmeli, sorulara açıklayıcı cevaplar verebilmeli, araştırmalar, araştırmalar yapmalı ve ulaştığı kaynakların doğruluğu konusunda yargıya varabilmelidir. Sistem uzmanı öğrenciler. <clears throat> Uzaktan eğitim sistemini tanımalı, görev, sorumluluk ve rollerini bilmeli, oluşabilecek problemler karşısında uygun çözümler üretebilmelidir. İletişim uzmanı öğrenciler. Öğrencilerin öğretmenlere ve diğer öğrencilere iletmek istedikleri mesajları doğru bir şekilde ilerlemesini ya da öğretmenlerden gelen mesajları doğru algılaması için öğretim sürecini olumsuz etkileyeceği sorunları ortadan kaldırmalıdır. Motivasyon sağlayıcı öğrenciler. Uzaktan eğitimde öğrencilerin öğrenmeye karşı motivasyonları düşerse öğrenmeler gerçekleşmeyecektir. Bu yüzden öğrenciler gerektiğinde kendilerini güdüleyebilmeli ve aidiyet duygusunu arttırabilmelidir. Uzaktan eğitim uzmanı öğrenciler. Uzaktan eğitim sürecinde gerçekleşebilecek bir problem durumunda gereken önlemleri alabilmeli ve teknik çözüm önerileri sunabilmelidir. Uzaktan eğitimde öğrenci görevleri.
Derslerde verilen uygulamayı ve ödevleri yapmak, interneti aktif olarak kullanmak, kendi öğrenmesinden sorumluluk duymak, öğrencilerin bilgiye erişmesini ve kullanmasını bilmeli. Her öğrenci kendi öğrenmesinden sorumludur. Tartışma gruplarında yürütülen tartışmalara katılmalıdır. Eş zamanlı yürütülecek çalışmalarda internet hazır ortamında hazır bulunmalıdır. Birçok bilgi içerisinde kendi cevaplarını arttırabilmelidir. Kendi çalışma zamanlarının planlanmasında kendi kararını verebilmelidir. Tartışma gruplarında kendi tartışma konularını geliştirebilmelidir. Ders geçmekten çok öğrenme stratejilerini edinilmesini önemsemelidir. Çevrim içi çevrim içi yürütülen derslere önceden hazırlanıp aktif olarak katılmalıdır. Problemi çözmek için parça parça verilen bilgileri bütünleştirebilmelidir. Çevrim içi teknolojiye karşı yeni bilgilere açık olmalıdır. Mevcut bilgileri pekiştirecek yeni öğrenme yöntemlerini öğrenmelidir. Öğrenmelidir. Öğrenciler yapılan duyuruları, sınav tarihleri, ödev teslimleri gibi takip etmelidir. Veriler ile ilgili sorun oluştuğunda sorunu çözebilmelidir. Uzaktan eğitimde akademik danışmanlık. Akademik danışmanlık, kişinin kendini anlaması, problemlerini çözmesi, gerçekçi kararlar alması, kapasitesini kendine en uygun düzeyde geliştirmesi, çevresine dengeli ve sağlıklı bir uyum sağlaması ve böylece kendini geliştirmesi için uzman kişilerce bireye verilen yardımlardır. Akademik danışmanın görevleri: öğrencileri sistemli ve detaylı bir şekilde analiz etmek, onlara içinde bulundukları eğitsel, mesleki ve toplumsal fırsatlar hakkında bilgi vermek, psikolojik danışma ile öğrencilerin bireysel yardım ve ilgi görmelerini sağlamak, öğrencilerin çeşitli ihtiyaçlarını karşılayabilmek için okul personeline, velilere ve çevredeki ilgili kuruluşlara bilgi, hizmet içi eğitim ve araştırma gibi konularda yardımlar bulunmak, öğrencileri okula, okuldaki alanlara, çeşitli etkinliklere ve yeni durumlara alıştırmak ve yönlendirmek, öğrencilerin etkili öğrenme ve çalışma becerilerini geliştirmelerine yardım etmek, öğrencilerin motivasyonlarını desteklemek ve arttırmak, öğrencilerin özelliklerine uygun üst öğretim kurumlarına yönlendirmek.
Uzaktan eğitimde akademik danışmanlık ilkeleri. Akademik danışma, demokratik, insancıl kuralların işlediği bir ortamda gerçekleştirilmelidir. Danışma herkese açık olmalıdır. Danışma en etkili biçimde olabilmesi için videolu görüşme tarzı olmalıdır. Danış, danışanla danışman arasında bir duygusal yakınlık kurulmamalıdır. Danışma karşılıklı saygı, güven, içtenlik oluşmasını ve iki yanlı gönüllülüğü gerektirmektedir. Danışma rahat ve uygun bir ortamda yürütülmelidir. Danışan ne denli sorunlu olursa olsun bir hasta olarak değil, normal bir kişi olarak karşılanmalıdır. Danışman başkası adına karar verme, seçim yapma hakine, hakkına sahip olmadığı bilinciyle davranmalıdır. Danışanla ilgili eleştirme, yargılama, değerlendirme yapmamalıdır. Akademik danışma hizmeti bu işi kendine meslek edinmiş kişilerce yürütül, yürütülmelidir. Danışmaya özgü ahlak kurallarına uyulmalıdır. Uzaktan eğitimde akademik danışmanlık hizmetleri. Akademik danışmanlık hizmeti türleri dört ana grup olarak ayrılır. Bilgisayar destekli danışmanlık hizmetleri, internet ortamında e-posta ile danışmanlık hizmetleri, telefonla akademik danışmanlık hizmetleri, mektupla akademik danışmanlık hizmetleridir. Bilgisayar destekli akademik danışmanlık hizmetleri, eğitim teknolojisine önemli gelişmelerin sağlanması ve açık öğretim öğrencilerin bilgisayara erişim oranlarının artmasıyla bilgisayar destekli akademik danışmanlık derslerinin laboratuvarlarının ve C D ROM'ların yanı sıra internet ortamında da dağıtılması ya da yayınlanması talepleri artmaya başlamıştır. Öğrencilerin bu taleplerini değerlendirilerek uzaktan eğitim yazılımlarının tasarımı yenilenmeli ve yeni tasarıma ait dersler üretilmelidir. İnternet ortamında e-posta ile akademik danışmanlık hizmetleri. Evinde ya da iş yerinde bilgisayarı bulunan ve internet bağlantısı olan öğrenciler, elektronik posta adresini uzaktan öğretim bürolarına bildirmeleri halinde uzaktan öğretim hizmeti sunan kurumun öğretim üyeleri ile doğrudan irtibat kurabilmekte ve anlamadıkları konuları kendileri ile tartışabilmelidir.
Telefonla akademik danışmanlık hizmetleri. Belirli bir uzaklıkta konuşmaları ileten ve yansıtan, birbirinden uzakta bulunan iki kişinin sesli iletişime geçmeleri, yani konuşmalarını sağlayan bir işitsel teknoloji olan telefondan uzaktan öğretimde akademik danışmanlık hizmeti amacı ile de yararlanabilmekteyiz. Öğrenciler konu alanı uzmanı olan kişilerin, kurumların ve kuruluşların telefon numaralarına ulaşarak bu numaralara telefon açmak suretiyle danışmanlık hizmeti alan, almak istedikleri konu hakkında bilgi edinebilirler. Mektupla akademik danışmanlık hizmetleri. Öğrenme öğretme teknik, teknik etkinlikleri yazılı gereçler kullanılarak yürütüldüğü bir eğitim modelidir. Bu uygulamada akademik danışmak için, danışmanlık için de yararlanılabilir.